Arkadaşlar merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün canlı yayınımızda karşı karşıyayız ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız ve bugün canlı yayında gelen sorularla da programımızı devam ettiriyor olacağız. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Benim gibi Covid on dokuz, on dokuz dolayısıyla ilk girişini yapamayanların vize yenilemesine Amerikan konsolosluklarının yanaşmayacağına dair açıklamanız olmuş. Bu konuda olumsuz mu düşünüyorsunuz? Sizin tahmininiz Diversity Visa First Entrance yapamayanların vize yenileyemeyeceği doğrultusunda mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, e, bu noktadaki biliyorsunuz e, hani hiç yenilemeyecekler ya da konsoloslar yenilemeyecek diye bir kayda yok. Fakat biliyorsunuz iki durum şu an söz konusu. Bir tanesi Covid on dokuzdan dolayı yaşanan konsolosların kapanış durumu ve konsolosluklar hala şu ana kadar biliyorsunuz kapalı, görüşmeleri Mart ayından daha itibaren yapamadılar. Ve ikincisi de biliyorsunuz Başkan Trump'ın yaklaşık bir buçuk ay, bir buçuk ay olacak önce geçirdiği, bir ay önce geçirdiği kararla diversity vizesi almaya, yani vize görüşmesi, göçmenlik vizesi alacak olan ve bunun içinde çekilişten de Green Card'ı kazananların durumunu askıya alan bir karar geçmiş durumda. Dolayısıyla bütün bu faktörleri göz önüne getirince belki konsolosluklar çok olumlu yanaşmayabilir demek istediğim buydu. Ama şimdi bir gerçek var. Covid on dokuz dolayısıyla tabii ki vizesini almış olup hala uçamamış olup ve vize süresi bitme durumuyla karşı karşıya kalanların bu konuda bir ihtimal konsolosluğun yardım edebileceğini düşünüyorum. Ama etmeme durumlarının olabileceğini de bunun sebebinde baştan belirttiğim iki sebepten kaynaklanabileceğini dile getirdim. Bu noktada tavsiyem eğer e, giriş yapamayıp vize, vize süresi bitmek üzere olanlar varsa tavsiyem eğer vize süresi bitmeden uçuş yapabiliyorsalar en mümkün ilk uçuşta yapmalarını tavsiye ediyorum. Eğer bunu yapmaları mümkün değil ve vizeleri dolmuş ise bunu yapamadan dolayısıyla yapacakları, çünkü biliyorsunuz uçuş yasakları hala devam ediyor. Dolayısıyla bundan dolayı Amerikan konsolosluğuna ulaşıp vize yenilemesinde çalışmalarında fayda var. Dolayısıyla hani konsolosun yüzde yüz ne yapacağını şu an itibariyle açılır açılmaz bekleyip göreceğiz. Ama tavsiyem bu noktada olanlar eğer hala vize süreleri varsa en mümkün olan zamanda uçuşun ilk açılacağı zamanda giriş yapmalarını tavsiye edeceğim. Eğer yapamayacaksalar ve süre geçmiş durumda ise o zaman da mecburen Amerikan konsolosluğundan vize yenilemesi noktasında onlara ulaşmalarını tabii ki tavsiye ediyoruz. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. D V yirmi yirmi bir kazananlardan biriyim. Araba alacağım. O, o arabayı mülakatta para yerine gösterebilir miyim? Yoksa araba almak yerine direkt parayı mı göstermem daha avantajlı olur?
Sizce hangi durum benim için daha iyi olur diye bir takipçimiz bize soruyor. Tabii D V çekilişiyle beraber e, takipçilerin de bu noktada finansal durumu gösterme noktasında haklı olarak soruları ve kaygıları başlıyor. Tavsiyem şu, yani gün sonunda tabii nakit paranız olabilir, mal varlığınız olabilir. Bunların hepsi finansal durumunuzu gösterebilir. Ama hangisi daha iyidir diye soruyorsanız ve bunlardan birini yapma seçeneğine sahipseniz o zaman tavsiyem tabii ki nakit paranızın bulunması olacaktır. Dolayısıyla nakit paranızın bulunması nakite çevirebileceğiniz arabanızdan çok daha avantajlı olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şöyle, şu şekilde. Green Card için hesabımda para, para göstereceğim. Buna ek olarak annemin üzerinde tarım yapılan bir arazisi var. Onu da Green Card için gösterebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var. Eğer tabii bu sizin mal varlığınız değil, annenizin mal varlığı olabilir ama anneniz size gerekli destekte, destekte bulunacağını belirtebilir. Dolayısıyla bu gerekli desteğini belirteceği kişi olarak o tabii ki üzerindeki mal varlıklarını ya da bir gelir elde ediyorsa onu belirtmesi mümkün olabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Benim şu an on yıllık A B D turist vizem var. Amerika'da yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Bunun için şartlı kabul olarak, şartlı kabul olarak başvurmayı düşünüyorum. Yani bir yıl içinde dil okulu sonrasında yüksek, yüksek lisans olarak bu F bir vizesi için başvurduğum zaman F bir vizesini vermedikleri takdirde turist vizemin iptal olma ihtimali var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi ben hani şöyle görüyorum olayı. Eğer takipçimiz tabii ki turist vizesine sahip, eğitim yani öğrenci vizesine de başvurmak istiyorsa buna başvuru yapabilir. Turist vizesini iptal etmeleri için bir gerekçe yok. Eğer turist vizesini ihlal etme durumu olmuşsa ya da konsolosluk biz bu kişiye öğrenci vizesi vermezsek turist vizesiyle gidip orada statü değişikliği yapabilir gibi bir izlenim doğarsa aklında, o zaman tabii ki turist vizesini iptal etme durumu olabilir. Yoksa iptal etmeleri için bir gerekçe söz konusu değil. Eğer bir okuldan kabul aldıysanız ve gerekli finansal durumunuz yerindeyse okul eğitimi, eğitiminizi yap, yapacağınız süre için dolayısıyla vize başvurusu yapabilirsiniz. Vize iptali için bir gerekçe söz konusu olmaz. Ama aynı anda da şunu bilmek lazım. İptal etmeyeceklerdir ya da iptal edeceklerdir diye bir kesinlik yok. Bu görüşmedeki görüşmenin nasıl gideceğiyle bağlantılı diyebilirim deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. <coughs> Evet, bugünkü yayın öncesi sorularımızı burada tamamladık. Şimdi canlı yayın sorularımıza geçiyor olacağız.
Ve her zaman olduğu gibi genel duyurumuz olan, biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden gele-, bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplardan dolayı sizinle bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Dolayısıyla durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için tabii ki bir avukat ya da ofisimizle irtibata geçmenizi tavsiye ederiz. Onun dışında tabii ki biz siz değerli takipçilerimizi aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza geçiyoruz ve ilk sorumuzla başlayacağız. O da şu şekilde. Ben başvuru yaptım ama onay numarasını unuttum. Ama şimdi kazanıp kazanmadığımı bilmiyorum. Kazanmış olsam tekrar yeniden başvuru yapabilir miyim? Kazansam nereden haberim olacak? Onay numarası yok diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Herhalde takipçimizin kastettiği durum bu çekiliş başvurusunu yapmış durumda. Eğer çekiliş başvurusunu yaptıysanız ve numaranızı kaybettiyseniz evet maalesef sonucu öğrenme durumunuz söz konusu olmayabilir. Ama State Department'ın web sitesine bakıp oradan bu tip bir durumda karşı karşıya kalındığında herhangi unuttuğum bir bilgiyi tekrar edinebilme durumu var mı ona bakmanızı tavsiye ederim. Ama genel olarak tabii ki referans numaranızı unutmuş durumdaysanız veya onu tekrar elde edemeyecekseniz maalesef kazanıp kazanmadığınızı öğrenemeyeceksiniz. Um, tabii ki bu sonucu kazanıp kazanmamanız, yani eğer kazan, hani kazanıp kazan yani kazanmış olup da bunu bilmiyor olmanız tekrar çekilişe başvurunuza engel değil. O tekrar gelecek yılki çekilişe başvurunuzu yapabilirsiniz. Her yıl bir kez yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu noktada tavsiyem eğer web, State Department'ın D V Lottery sitesi üzerinden bunu tekrar edinemeyebiliyor, edinemiyorsanız o bilgiyi maalesef yapabilecek bir durum söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. <coughs> Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ticaretçi vizesi almam için gereken şartlar nelerdir diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği E bir ticaret vizesi ise, yani yatırımcı vizesi değilse iki, o zaman burada önemli olan şartlar bir, Amerika'da bir şirket kurmanız gerekiyor. Şirketinize, şirketinizin Türkiye'den Amerika'ya da Amerika'dan Türkiye'ye ürün ticaretine başlaması gerekiyor ve bu ticaretin ciddi bir anlamdaki bir seviyeye varması gerekiyor ve bu seviyeye vardıktan sonra siz tabii ki E bir ticaretçi vizesine başvuru yapabileceksiniz. Dolayısıyla burada önemli olan iki ülke arasındaki ticaretin ciddi bir hacme ulaşmış olması ve bu hacme ulaşırsa siz o zaman E bir vizesi alabileceksiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Ben yirmi bir yaşındayım. A B D'de bilgisayar mühendisliği alanında eğitim almak istiyorum ama maddi durumum yeterli değil. Amerika'ya gelirsem nasıl oturma izni alabilirim diye bir takipçimiz soruyor.
Yani şimdi buradaki tabii durumu şöyle anlamak lazım. Eğer şimdi öncelikle eğitim, yani öğrenci vizesiyle gelmek için tabii maddi durumunuzun yerinde olması gerekiyor ya da bir desteğin olması lazım. Dolayısıyla bu anlamda e, zorlanabilirsiniz. Önemli olan sizin bir okuldan kabul alıyorsanız ve yeterli finansal durumunuz varsa gelebilmek ya da her yıl başvuracağınız Green Card çekilişinin çıkma durumunu değerlendirebilirsiniz. Öbür türlü çünkü zorlanacağınızı düşünüyorum. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E, koronadan aldığımız altı yüz dolarlık on üç haftalık yardım hesaplanarak tam on üç hafta olarak mı yatacak hesabımıza, yoksa sadece işsiz kaldığımız günden itibaren mi alacağız geriye doğru? Aa, tahmin ediyorum oradaki olması gereken durum siz işsiz olmaya başladığınız tarihten itibaren olan haftalar için altı yüz dolar alacaksınız. Dolayısıyla en fazla on üç hafta herhalde ama burada siz işsiz kalmaya başlamanız gerekiyor ki bunu talep edin. Yani koronadan dolayı işinizi kaybetmiş oluyorsunuz ve bu desteğe o yüzden ihtiyaç duyduğunuz için işsiz kaldığınız tarihten itibaren başlayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, e, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Konsolosluk açılınca, konsolosluk açılınca F bir vizesine başvurmam konsolosluk görevlilerine abes kaçmaz mı? Yani ülke bu durumdayken geliyor, de, neden geliyorsunuz demez mi diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, gün sonunda sizin ne amaçla neden gelmek istediğinize göre değişecektir bu durum. Eğer siz eğitim amacıyla geliyorsunuz, tabii ki eğitim amacıyla geleceğiniz için önemli olan eğitiminizi yapabilme durumunuzun mümkün olup olmamasına dönüyor. Dolayısıyla eğer sizin okulunuzdan onaylan, onay aldığınıza dair I yirmi formunuz ve okulunuzdan bir yazı sizin döneme başlayacağınızı belirtiyorsa, dolayısıyla bu şekilde baktığımızda evet, o zaman vizeye başvuru yapabilir misiniz? Bu dönemde niye geliyorsunuz sorusunu sorabilir görevliler. Önemli olan siz o noktada cevabınızı veriyor olmanız lazım. Yani neden bu dönemde geldiğinizi açıklayabildiğiniz sürece çok da eğitim gerekçenizin farklı bir durumda anlaşılacağını düşünmüyorum deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Asker ya da polis olmak Green Card sürecinde herhangi bir sorun teşkil eder mi diye bir takipçimiz bize soruyor. Hayır, teşkil etmez. Burada önemli olan sizin eğitim ya da e, iş tecrübesi noktasındaki koşullara uygun olmanız. Bunlar uygun olduktan sonra sizin asker kökenli olmanız ya da polis olmuş olmanız e, vizenizi almanıza engel değil. E, tabii görüşmede bunlar değer, değerli, detaylı değerlendirilecektir. Ama bu sonuçta sizin e, Green Card'ınızı almanıza engel değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Legal Guardianlık kabul olduktan sonra liseye girmek için Türkiye'den diploma gerekir mi? Liseye girme aşamaları nasıl olur diye bir takipçimiz bize soruyor. Yani takipçimizin kastettiği, eğer Türkiye'den gelip buradaki oturumunu aldıktan sonra liseye girmesini kastediyorsa, tabii eğer burada siz liseye girerken daha önceki eğitimlerinizi göstermeniz gerekebilir. Bunun için Türkiye'deki mezun olduğunuz okul ya da diploma ya da transkriptleri e, hazır etmenizde fayda var. Bu sizin liseye girmenize faydası olacaktır. Önemli bir adım olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Social Security, Social Security Number W A T yaparken alıp M B A yaparken kullanabilir miyiz diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, tabii ki yani W A T programının süresince aldığınız sosyal güvenlik numarasını burada master eğitimini yaparken kullanabilirsiniz. Banka hesabı açmada, ev kiralamada hiçbir problem yok. Ve eğer çalışacaksanız, okuldan size izin verildiyse çalışmaya ya da okul sonrası O P T'de kullanacaksınız ya da çalışacaksınız bu sayede var olan daha önce W A T'da aldığınız sosyal güvenlik numaranızı çalışma izni kartınız geldiği zaman ya da izniniz geldiğinde ya da onay aldığınızda okuldan kullanabilirsiniz diyebiliriz. Önemli olan yasal kullanma, yani yasal çalışma izninizin de olması gerekiyor. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. on beş yıl önce hafif tüberküloz geçirdim ama on günden beri hiçbir şikayetim olmadı. Bunu D S iki yüz altmış formunda belirtmeli miyim? Bir sıkıntı olur mu diye takipçimiz bize soruyor. <coughs> Şimdi burada önemli olan tabii ki D S formunda sizin sağlık durumunuzla ilgili sorulan sorularda sizin e, geçirdiğiniz hastalığın yer alıp yer almadığı önemli. Eğer yer almışsa belirtmenizde fayda var. Çünkü unutmayın, zaten sağlık e, raporu alacaksınız göçmenlik vizesine girerken. Dolayısıyla o sağlık raporunuzda da bütün sağlık geçmişiniz ve testlerin sonuçları orada olacak. Dolayısıyla eğer belirtmeniz gerekiyorsa belirtmenizde fayda var. Dolayısıyla bu şekilde bu takipçimizi yönlendirmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'ya Work and Travel için geleceğim. Amerika'ya girdikten sonra karantina sürecinde kalır mıyım diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bu güzel bir soru. Tabii biliyorsunuz Amerika'da şu an uçuş yasakları devam ediyor. Yakında açılıyor gibi olacak. Başlıyor açılmalar. Tabii uluslararası seyahatlerde ne yapacaklarını görmemiz lazım. Tavsiyemiz e, hava yolları ile irtibatta olursanız hava yolları size e, girerken <coughs> herhangi bir karantina gerekip gerekmeyeceğini ileteceklerdir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da lise okumak için yeterli statüde olduğumda Türkiye'den diploma almam gerekir mi diye bir takipçimiz bize soruyor.
Yani eğer sizi okulunuz lise eğitimine kabul ettiği sürece gerekmeyecektir. Önemli olan nokta başvurduğunuz okulun ya da lisenin sizden ne gerektirdiği. İlla diploma gerektirmeyebilir ya da okul terkse o terk ettiğiniz okulun kadar olan notlarınızı görmek isteyebilir. Dolayısıyla bu noktayı okuldan öğrenmeniz çok daha ideal olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card ya da herhangi bir vize çıktıktan sonra eyalet içi vatandaş sayılmam için ne kadar süre geçmesi lazım? Aynı zamanda eyalet içi vatandaş sayılıp en düşük üniversite ücretinden de yararlanabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin burada kastettiği hani o eyalette yaşayan ikametgah sahibi olan kişi demekse genelde altı aydan sonra işte bir yıldan sonra kişi o ikametgaha sahip olmuş oluyor ve dolayısıyla sizin başvurduğunuz üniversitenin ya da okulun bu noktada sizden bir yıl mı iki yıl mı ne kadar süre o eyalette yaşaması gerektiği, yaşamanız gerektiğini talep edebilir. Size onu siz basic bu, bu şekilde yani onlar sizin yeterli süreyi süre o eyalette yaşadığınıza kanaat getirseler ve vereceğiniz kanıtlarla o zaman dediğiniz gibi o düşük üniversite ücretlerinden faydalanabileceksiniz. Tahmin ediyorum takipçimizin sorduğu nokta o. Uluslararası öğrenciler var. Bir de işte ikametgah olmayanların yüksek ücret ödeme durumu var. Onun altında işte orada ikamet Amerika yani o eyalette bir senedir diyelim. Genelde bir sene şey aranır. E, yani ikamet edenlere ise üniversite e, o daha uygun bir a, şey bedel uygulayabilir öğre, e, okul bedeli için. Dolayısıyla bu da başvuracağınız okuldan okula değişecektir. Onu öğrenmenizde okuldan fayda vardır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bu sene Türkiye'den kaç kişi Green Card kazandı, sayı belli mi diye bize soruyorlar. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Tabii henüz Göçmenlik Dairesi istatistikleri açıklanmış değil. En son iki bin on sekiz yılının katılım ve kazanan sayıları açıkladılar. Dolayısıyla biraz daha beklemek gerekmektedir. Yani başvurulara ne kadar kişinin başvurduğu belirtiliyor ve açıklanıyor ama bunun için e, belirlenecek ya da açıklanacak zamanı beklememiz lazım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Mesleğim elektronik, İngilizcem iyi. Amerika'ya yerleşmek için ne kadar parayla gelmem iyi olur diye bir takipçimiz bize sor- soruyor. Şimdi bu tabii hani hangi eyalete geleceksiniz, nerede yaşayacaksınız, nasıl bir yaşam tarzınız var buna göre değişecektir. Ama sonuçta eğer gelecekseniz işte yer tutmasını düşünürseniz, işte kalabilecek yer, belki iş bakma sürecini düşünürseniz, bütün bunları düşündüğümüzde tabii nereden baksanız en az on bin dolar ya da yirmi bin dolar bir bütçenizin olmasında fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. <coughs> Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. A B D'de bir firma ortak olsam Green Card'a müracaat edebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Tabii eğer Amerika'daki bir şirkete ya da firmaya ortak olursanız ya da yatırım yaparsanız ve bu yatırımınız neredeyse bir milyon dolara bulur yaklaşırsa ve çalışan sayısı da on kişi şeklinde oluşursa bu yatırımdan sonra eklenirse, evet o zaman yatırımdan yeşil karta gitme durumunuz mümkün olur. Yoksa en az bir yüzde elli ortaklık yapıp daha yüksek, daha düşük rakamlarla, örnek veriyorum yüz bin dolar bir yatırımla da bu sefer ama yatırımcı vizesine gidiyor olacaksınız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bugün yeni pasaport çıkardım. D S iki yüz altmış formda girdiğim, e, girdiğim pasaport geçersiz kaldı. Bana sorun yaşatır mı diye bir takipçimiz bize soruyor. Bir, yani bir sorun yaratacak bir durum söz konusu değil. Sonuçta e, o pasaportunuzun süresi geçmiş durumda. Bir yeni pasaport almış durumdasınız. Dolayısıyla yeni pasaport bilginizi beyan edeceksiniz ve pasaportunuzu yanınızda götürüyor olacaksınız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. D S iki yüz altmış formundan sonra istenen belgelerde askerlik e, terhis belgesi istiyorlar mı diye bir takipçimiz bize soruyor. <coughs> Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Askerlik terhis belgesi alabiliyorsanız tabii ki sizde bulunmasında fayda var. E, ama genelde istenen şartlar arasında değil. Yani askerlik yapmamış olan biri de e, çok rahat Green Card'ını alabilir. Ama bunu almanız mümkünse tabii ki yanınıza almanızı tavsiye ederiz. <coughs> Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'ya W A T programı ile gelip bittikten sonra vize statü değişikliğini nasıl ve ne şekilde yapabilirim ve süresi ne kadar e, olabilir diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Tabii bizim bu konuda Ogmen Law YouTube kanalımızda cevaplanmış videolarımız mevcut. Eğer bize sosyal medyadan yazarsanız biz size bu cevaplanmış videoların linklerini göndeririz. Ama kısaca cevaplarsak, evet, buradaki W A T programınızı başarıyla yürütürken ve tamamlamak üzereyken siz vize statü değişikliği durumu gerçekleştirilebilir. <coughs> Önemli olan ne türlü bir statüye geçilmek istediği ve bu bunun için de göçmenlik dersinde başvuru yapılıp statü değişikliği yapılabilir. Aa, ve bunun süresi de duruma göre değişken, iki üç ay ile ya da üç ile altı ay arası sürebilir bunun cevabını almak deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. A B D'de M B A yaparken garsonluk yapabilir miyim diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi sizin öğrenci vizeniz var iken eğer dışarıda çalışmak için bir çalışma izniniz ya da çalışma kartınız ya da yetkiniz yoksa o zaman çalışmamanız gerekiyor. Çünkü bu sefer var olan öğrenci statünüzü ihlal etmiş olursunuz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. kırk beş yaşındayım, turist vizem var. Oraya gelip Community College'da okuyabilir miyim? Burada üniversite mezunuyum diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada <coughs> eğitim konusunda bahsettiğiniz durum için herhangi bir yaş sınırlaması olmayacaktır. Ama önemli olan tabii siz e, günün sonunda tabii ki eğer Community College'a başvurursanız ve onay alırsanız başlayabileceksiniz. Bunda bir engel yok. Önemli olan tabii öğrenci vizesini alırken bir sorun yaşayıp yaşamamanız. Çünkü Amerikan konsolosluğu niçin Community College'da okumak istediğinizi anlamaya çalışabilir. <coughs> Evet, bugünkü canlı yayınımızın sonuna geliyoruz. Bir soru daha alacağız ve bugünkü programımızı tamamlıyor olacağız ve kalan soruları da bir sonraki yayınımızda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Evet, son sorumuzu da şu şekilde alıyoruz. D S, D S iki yüz altmış formunda adres kısmını doldururken okul zamanı yurtta kaldığımız yeri yazmak zorunda mıyız diye takipçimiz bize soruyor. <coughs> Şimdi şu var, tabii siz eğer eğitim aldığınız zaman da daha önceki ikametgahınız değil yurtta kaldıysanız ve bu adresi vermenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplayalım. Yani sizin sonuçta bir adres geçmişiniz olarak orası da görünecektir ve dolayısıyla onu belirtmenizi tavsiye ederiz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlıyoruz. Ve siz değerli takipçilerimizden kalan soruların, kalan sorulara yarınki yayınımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabi bu arada sizden gelen sorular varsa çekinmeden bize iletin. Bir sonraki, bir sonraki yayınımızda onlara da geliyor olacağız. Umarım faydalı bir yayın olmuştur siz değerli takipçilerimiz için. Verimli geçmiştir ve dediğimiz gibi sorularınız olursa çekinmeden bize iletebilirsiniz. Zamanınız için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum ve en kısa zamanda yeni yayınımızda görüşmek dileğiyle sevgiler.